Şimdi yeteri kadar tanıtım yaptığımıza göre bir de üçüncü bölüm çekeyim. Gördüğünüz gibi şu an dosyaların içerisindeyim. Buradan giriş yapacağım. Ekran yakalamayla kaydetmeye çalışacağım. Umarım e, tam ekran olarak kaydeder. Şu kenar bölümlerde bir e, siyahlık olmaz. Olursa da artık yapacak bir şey yok yani. Öyle izleyeceksiniz. kırk dakika öyle izlediyseniz bundan sonrasında öyle izlersiniz. Bir yirmi dakika daha kaydederim. Oyunu zaten yeteri kadar tanıttık. Sonrasını artık zaten kendiniz oynamak isterseniz keşfedersiniz. Başlayalım. Software Updates'e niye geldim ki? İhtiyacım yok şu an. Mission List'e gelmem lazım. Trace, Trace Recent, Recent Balance Transfer. Şimdilik bunu yapmayacağım. Başka bir hacker hacklememizi istiyor. Şimdilik bunu da yapmayacağım. Bunu yapmayacağım çünkü firewall gerekiyor. Firewall'a param yetmiyor. Sen ne istiyormuşsun bakalım? Bir şey değil mi? Deneyelim ya. Bundan sonra zaten görevleri tek tek almamız gerekiyor. Overrated olmuş diyor. Adam Piddock diyor değil mi? Third class olacak diyor. Ha. Hmm. Normal akademik database ama akademik database'i sanırım şeysini değiştirmişler birazcık. Ee, Trace Tracker'ımızı alalım. Güvenliğini değiştirmiş olabilirler. Read write. Allah Allah, inanılmaz bir şey. Hükümete eklemek diyor, yasa dışıdır diyor. Bakalım güvenlikte bir değişim olmuş mu? Kimsin sen? Adam Piddock. İki tane D ile. Umarım doğru yazdım. Uzun süre arıyorsa doğru yazmamışsınız demektir. Ne istiyoruz bu abi için? Third class istiyoruz değil mi? Bakalım değişimi kabul edecek mi? Update'ledi vallahi. Herhangi bir değişim olmamış güvenlikte. Basitti. Görüşmek üzere Adam Piddock. Şimdi kaç paramız var? on dört bin beş yüz yirmi var değil mi? Birazcık farklı görevler göstermek istiyorum size ama görevleri göstereyim derken de patlamak istemiyorum. Part of Dividerity diyor. Şu görevlerden bir tane daha alalım. beş bin T L istiyor. beş bin T L veriyor. Pardon, istemiyor. Adam Stacy employed olacakmış yine. Yine e, proxy disable yapacağız. Umarım firewall istiyorsa birkaç kere daha girmem gerekebilir sisteme. Çünkü bir yirmi dört saat falan gibi bir süreniz oluyor. Ya da kırk sekiz saat gibi. Ondan sonrası bulup tokatlıyor şeyler. Ee, neydi onun ismi? F B I'daki abiler.
Adam Stacy. Go. Evet, bulduk. Ne olması isteniyormuş? Employed mi olması isteniyormuş? Evet. Bekliyoruz. Commit'e basarsam çünkü kabul etmeyecek. Güzel. Kabul etti. Güzel de bir süre verdi bana. Hızlıca logları deleteleyebiliyorum. And disconnect. That's it. Güzel. Şimdi ne kadar para yaptık? on dokuz bin beş yüz yirmi yaptık. Aslında bir getaway değişimi daha yapabiliriz ama şimdilik gerek yok. Burayı niye açtımsa? Servis sisteme bakalım. Değişik görevler gelmiş mi ya? Seni nasıl durdurabilirim ki? Difficult level beşmiş. Hadi birlikte çözelim. Who is the target? Proxy Security Systems kullanıyormuş. Hmm. Tamam. Nasıl olsa satın alacağım yani. Hani kaçarı yok. Ee, bende ne var? Proxy Disable var değil mi? Proxy Disable beşinci seviye var. beş seviyeymiş zaten. Firewall Disable da almama gerek var mı acaba? Şimdi şuradan bakalım bu görevi nasıl yapacaktık. We have suspected that Matt Bailey was guilty of hacking one of our systems for some time, but have been unable to acquire sufficient proof. We have high tech fraud. Tamam, high tech fraud şey verecekmişiz abimize. Criminal Database sadece proxy ile korunuyor olabilir mi acaba? Bilmiyorum, birlikte bakacağız. Evet, kesinlikle ne gerekiyor? Elliptic Curve Encryption Cipher. Evet, şimdi gelelim. Elip, eliptik görev değil de şuradan olması lazım.
Hmm, diğer hackerlarla yardım için konuşabiliyorsun diyor. Eliptik muhabbetini nasıl kırıyorduk ya? Bir bakmam gerekecek. Aa, Any Trace Connection'ı map'ta gösteriyor. Şimdilik ihtiyacım yok. I P probe, LAN probe, LAN scan, LAN force, log deleter, log modifier, log undelete deleter, monitor bypass, hot connection analysis gerekiyor. Proxy bypass, proxy disable. Nasıl yapıyorduk o deminki muhabbeti ya? Dictionary hacker'la mı yapıyorduk? Dictionary hacker'la normal şey kırıyorduk. Ha, bu bu. Tamam. Voila. Bunu bir satın aldık şimdi. Decryptor'ı satın aldık. Bu bir. Bir daha bakalım. Load diyelim. Sisteme girelim. Deneyelim bakalım. Evet. Hiçbir şey yapamıyoruz şu an. Neden yapamıyoruz? Yanlış şeyi mi açtım ben acaba? Evet. <laughs> Yanlış şeyi açmışım. Programı açmışım. kırk saniyem var. Benim şu an şeyim yetmez buna. Matt Bailey. Yok abi, mümkün değil. Benim çok daha iyi bir işlemciye ihtiyacım var bu görevi yapabilmek için. <coughs> Ama bir kere daha deneyeceğim. Hmm, çok kötü oldu bu. Well, that's it. Şöyle bir şey yapsam.
Şu bir. İkincisi de computer related, related. Neydi computer related? Criminal. Evet, güzel. Şimdi bakın size bir çakallık göstereceğim. Yıllarca kalkıp şeyde çalışmış biri olarak, I T'de çalışmış biri olarak size güzel bir çakallık gösteriyorum. otuz sekiz saniye vermek nedir ya? Allah'tan kork ya. Şunu bir alıyoruz. C T R L C yapıyoruz. Proceed yapıyoruz. Ardından Password Breaker diyoruz. Yok artık. Abi işlemcim hiçbir işe yaramıyor şu an. Harika. C T R L V'yi kabul etmiyor. Muhteşem bir olay. Evet. Evet abi. Evet abi. Bu çok iyi oldu. Aa! Elle yazmam gerekiyor. Harika. Aa, patlayacağız mı ya bu görevde? Patlayabiliriz biliyor musun? Patlamayı da görmüş olursunuz en azından. Neyse, bu görev şimdilik kenarda kalsın abi. Çünkü şey yapamıyorum. İşlemci hızım çok düşük. Allah kahretsin. Yeni işlemci satın alsam bandwidth'i de değiştirmem lazım. Şöyle bir şey yapabilirim. Gateway'imi değiştirebilirim. on bir bin beş yüz yirmi. Evet, harika. Gateway'imi değiştirebilirim. Hmm, yeni görevler yapacağız o zaman. Hmm, neymiş? Hmm. I want more money. Daha çok veremiyorum diyor. bin sekiz yüz lira. I want more money. bin dokuz yüz seksen veriyor. Falsify social security number diyor. I want more money. Daha fazla veremiyorum diyor. Şimdilik şu üç görevi yapalım. Daha sonra getaway'imizi bir değiştirelim. F B I bizi yakalarsa öper. Christopher, Christopher Rogers'mış. Ne istiyormuş? Deceased olacakmış. Social Security değil mi bu? Güzel, başlayalım.
Ne yapacaktık sen de siz mi yapacaktık? E hadi. Evet, öncelikle şu görevi bir yollayalım. Yaptık ya. Aa, yanlış yazdım. Harika. Büyük ihtimalle yanlış yazdım. Bu kelimeleri genellikle yanlış yazıyorum. Çok kullanmadığım kelimeleri. Deca asset. Nasıl yazıyormuşuz bakalım. E, e asset. Ah, son saniyede. Öf. Allah kahri bela. O nasıl bir görevdi öyle ya? on beş bin sekiz yüz yirmi. Hadi şu görevleri de bitirelim. Adam Pritchard, Pritchards. Gel bakalım. İsmi tam yazmaya önem gösterin arkadaşlar. Ne verim, vermemizi istiyormuş bu arkadaşa? Third class replacement. Replacement istiyormuş. Yollayalım.
Bizle ilgili olmayan logları da yok edelim. Ne olur ne olmaz. Güzel. Bu da tamam. Ne kadar oldu paramız? on sekiz bin oldu. Load diyelim. Başka nerede görevimiz var? Medi bilmem ne net. Sen ne istiyormuşsun bakalım. Ee, copy diyor. kırk üç beş yüz seksen üç. <laughs> Security yok. kırk üç beş yüz seksen üç. Abi. Sen miydin? Steel'di değil mi bu görev? kırk üç beş yüz seksen üç. Evet. F B I bizi tokatlamadan deminki işi bir halletmem lazım. Bakalım nasıl halledeceğiz. Güzel. Yeni opportunity'ler açıldı diyor. Seni şey yapıyorduk. Çok yetenekli bir ajanımızsın diyor. Sana önemli bilgi vermemiz gerekiyor diyor. Şimdi stake'ler daha yüksek diyor. Çok daha iyi computer sistemleri gelecek karşına artık diyor. Çok daha difficult ataklar olacak diyor. Hot Connection Analysis satın al diyor. E, biliyorum. yirmi bin küsür lira yaptın. Al artık bunu diyor. E, skilled oldum zaten. E, dur bakalım. yirmi bin oldu. Diğer görevi yapabilmem için gerekli olan bazı hardware parçalarını, özellikle gateway'imi değiştirip satın almam lazım. Çok yanlış bir görev aldım demin. İnşallah F B I beni bulup tokatlamaz. yirmi üç bin lira istiyormuş bunun için. Aslında bu çok daha iyi. Bir iki tane daha görev yapıp bunu da alabilirim ama ee, şeyi değiştiremem. İşlemciyi değiştiremem. Ne kadar param var ki? yirmi bin liram var. Bir şeylik işlemci ne kadar? iki yüzlük işlemci on iki bin lira, yirmi dört bin lira gerekecek zaten bunlar için. Turbo işlemci diyor. İki tane yüzlük var bende. Turbo işlemci mi alsam ya? Ama şeyi değiştiremiyorum. İnternet bağlantısı bızığını değiştiremiyorum. O yüzden gateway'imizi değiştirelim. Ama bu gateway çok iyi ya. dörde kadar çıkartabiliyorsun bandwidth'i. Bunu da ikiye kadar çıkartabiliyorsun. Max C P U değişmiyor sadece. altmış dört gigabayt şey, max security bir, bir tane de security alabiliyormuşsun. Ha. Hmm, yirmi üç bin. O zaman bunu alalım.
altı difficulty. Abi güzel difficulty'ler gelebilir mi? F B I beni tokatlamadan. beş difficulty. dört difficulty dört bin beş yüz veriyormuş. Daha çok para istiyorum. Hadi bakayım. beş, altı, beş, beş, altı, beş. Şunu da yapalım madem de. Scott Beswick. Ne istiyormuşuz? Deceased olacakmış. iki T L'ymiş. Beswick. Evet, doğru adam çıkacak. Umarım doğru yazmışımdır. Yep. Unemployed. İşsizmiş. Deceased. Fazla otomatik sildim ama yani. Güzel. Sen burada kal. yirmi beş bin oldu değil mi? Hadi getaway'imizi değiştirelim. Hayallerimizdeki getaway'i alalım. Daha sonra parçalara bakarız. F B I'da yakalarsa artık. Alfa sıfıra indi bu arada. sıfır T L'ye indi. Evet bakalım. iki bin dört yüz küsür var. Getaway'in durumu ne? Güzel. Şimdi buraya bir tane security slot var. Şurada da modemi değiştirebiliyoruz. Modemde de sıkıntı var benim var ya. Dörtlük modem ne kadarmış? dört bin bu. Prosesörler için de para biriktirmem lazım ki o görevlere, görevlere başlayabilirim. Hmm, bundan sonra yapılacak şey aslında çok basit arkadaşlar. Görevleri yapa yapa kendiniz keşfedebilirsiniz. Bundan sonrası için benim yapacağım bir şey yok. Bir tane de beginner görevi geldi gördüğünüz gibi. Oyunu size zaten tanıttığımı düşünüyorum. Aşağı yukarı mantığını anlamışsınızdır. Okuya okuya çözmeniz gerekiyor. Text based bir oyun. Ee, umarım oyunu size sevdirebilmişimdir. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.